Bu zamana kadar yapılan
Denizden kara bombardımanı yapıldı. Dosta güven, düşmana yine gözdağı verildi. EFES-2024 tatbikatının gündüz safhası nefes kesti. Türkiye'nin ev sahipliğinde Ege Ordusu Komutanlığı sevk ve idaresinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük müşterek tatbikatı olma özelliği taşıyan EFES-2024 Birleşik Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı'nın seçkin gözlemci günü denizden yapılan kara bombardımanıyla başladı. Tatbikat kapsamında karaya çıkarma yapıldı. Atak helikopterleriyle önce karadaki hedefler vuruldu.
Ve feci değiştirme yeteneğiyle 40 kilometre
Denizden yapılan atışlarla bölge temizlendikten sonra TCG Bayraktar ve TCG Sancaktar gemilerinden inen tank ve zırhlı amfibi hücum araçları hedefe doğru yol aldı.
Bangladeş, Birleşik Krallık, Katar.